Salyangozun Derdi. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Pireler berber iken, develer tellal iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, yemyeşil bir ormanda küçük bir salyangoz yaşarmış. Ara sıra ormanda gezintiye çıkar, arkadaşı kelebek ile sohbet edermiş. Etrafındaki rengarenk çiçeklere bakar ve içinden
"Ah, ne olurdu benim de şöyle rengarenk bir kabuğum olsaydı,"
dermiş. Bir gün yine yüksek sesle düşünüyormuş. Söylediklerini kelebek duymuş ve demiş ki, "Sevgili salyangoz, madem daha renkli bir kabuk istiyorsun, beni dinle. Bir fikrim var."
"Öyle mi?"
demiş salyangoz heyecanla.
"Neymiş? Söyle hadi."
"Kabuğunu boyatabiliriz."
"Kabuğumu boyatmak mı?"
"Elbette. Böylece senin de rengarenk bir kabuğun olur."
"Ama bunu kim yapar ki?"
"Uğur böceği tabii ki."
"Ama ben onu tanımıyorum."
"Ben tanıyorum," demiş kelebek.
"Bana yardım eder mi?"
"Elbette. Yardım etmeyi çok sever. Ama yine de sorarız." Salyangoz çok sevinmiş.
"Ne duruyoruz? Hadi hemen gidelim,"
demiş. Birlikte Uğur böceğine gitmişler. Durumu anlatmışlar. Uğur böceği salyangozun teklifini kabul etmiş. Kabuğunu bir güzel boyamış. Salyangoz artık çok mutluymuş.
"Teşekkürler Uğur böceği,"
demiş.
"Ne kadar mutluyum bilemezsin."
Biraz sonra birlikte gezintiye çıkmışlar. İşte tam o sırada yağmur yağmaya başlamış. Kelebek ve Uğur böceği ne yapacağını bilememiş. Sonunda bir çiçeğin yapraklarının altına saklanmışlar. Salyangoz ise hemen evine girmiş. Onu yağmurdan korumuş. İşte o zaman salyangoz yaptığından utanmış. Kabuğunun değerini anlamış. Zaten boyalar da yağmurla akıp gitmiş. Bundan kendine bir pay çıkarmış. Halinden mutlu olmayı öğrenmiş. Üstelik böylece kendini daha mutlu hissetmiş. Evet arkadaşlar, bir masalın daha sonuna geldik. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Salyangozun Derdi. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Pireler berber iken, develer tellal iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, yemyeşil bir ormanda küçük bir salyangoz yaşarmış. Ara sıra ormanda gezintiye çıkar, arkadaşı kelebek ile sohbet edermiş. Etrafındaki rengarenk çiçeklere bakar ve içinden
"Ah, ne olurdu benim de şöyle rengarenk bir kabuğum olsaydı,"
dermiş.
Bir gün yine yüksek sesle düşünüyormuş. Söylediklerini kelebek duymuş ve demiş ki: Sevgili salyangoz, madem daha renkli bir kabuk istiyorsun, beni dinle. Bir fikrim var.
Öyle mi?
Demiş salyangoz heyecanla.
Neymiş? Söyle hadi.
Kabuğunu boyatabiliriz.
Kabuğumu boyatmak mı?
Elbette. Böylece senin de rengarenk bir kabuğun olur.
Ama bunu kim yapar ki?
Uğur böceği tabii ki.
Ama ben onu tanımıyorum.
Ben tanıyorum, demiş kelebek.
Bana yardım eder mi?
Elbette. Yardım etmeyi çok sever. Ama yine de sorarız. Salyangoz çok sevinmiş.
Ne duruyoruz? Hadi hemen gidelim,
demiş. Birlikte Uğur böceğine gitmişler. Durumu anlatmışlar. Uğur böceği salyangozun teklifini kabul etmiş. Kabuğunu bir güzel boyamış. Salyangoz artık çok mutluymuş.
Teşekkürler Uğur böceği,
demiş.
Ne kadar mutluyum bilemezsin.
Biraz sonra birlikte gezintiye çıkmışlar. İşte tam o sırada yağmur yağmaya başlamış. Kelebek ve Uğur böceği ne yapacağını bilememiş. Sonunda bir çiçeğin yapraklarının altına saklanmışlar. Salyangoz ise hemen evine girmiş. Onu yağmurdan korumuş. İşte o zaman salyangoz yaptığından utanmış. Kabuğunun değerini anlamış. Zaten boyalar da yağmurla akıp gitmiş. Bundan kendine bir pay çıkarmış. Halinden mutlu olmayı öğrenmiş. Üstelik böylece kendini daha mutlu hissetmiş. Evet arkadaşlar, bir masalın daha sonuna geldik. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.